Cumhuriyet'in 100. yılında Cumhuriyet'in haber kanalı sadece Cumhuriyet'in değil, son 3 ayda Türkiye'nin de değil, dünyanın en çok izlenen haber mecralarından, sosyal haber mecralarından 23 derece ekranlarından herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek, Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim, 7 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla, Cumhuriyet'in bize vermiş olduğu o görevle Türkiye'nin eğitimini, eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini susmadan, korkmadan, alışmadan, Cumhuriyet'in eğitimini Cumhuriyet'in eğitimcileriyle konuşmaya devam ediyoruz tüm yönleriyle. Eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşuyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşacağız? Hep bunu söylüyoruz 25 yıldır. Ve Cumhuriyet'in 100. yılından sonra nice yüzyıllar içinde bunu söylemeye devam edeceğiz. Ne zamana kadar mı? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, çağdaş ve karma bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini, Cumhuriyet'in eğitimini, demokratik Cumhuriyet'in eğitimini, Cumhuriyet'in çağdaş insanlarla konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Her zamanki konuğum Cumhuriyet'in çağdaş Cumhuriyet kadını, çağdaş bilim insanı, Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Nuray Senemoğlu. Sayın Senemoğlu, değerli meslek büyüğüm, değerli büyüğüm, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Sayın Aybek. Sağ olunuz, var olunuz. Gayet iyiyim. Sizleri gördüm. İzleyicilerimizle birlikte olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum. Tekrar herkesin geçmiş Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. Cumhuriyetimiz 100. yıl dönümünü kutladık.
Hocam 100. yıl dönümünün ilk programı da sizinle yapıyoruz. Bu arada bunu da buradan söyleyelim.
Ne mutlu bana. Bu benim için büyük bir onur. Özellikle bu ülkeyi bize vatan olarak bırakan, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi kuran, başta Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve onun mesai arkadaşları olmak üzere tüm emeği geçen herkesi, herkese ve de kanlarıyla, canlarıyla sulayan, bu vatanı sulayan tüm şehitlerimize, şu anda ebediyete intikal etmiş olan tüm gazilerimize şükranlarımızı, saygılarımızı, minnetlerimizi ifade etmek istiyorum.
Aynı şekilde, aynı şekilde. Hocam, Nuray Hocam, şunu merak ediyorum. Siz bir Cumhuriyet kadınısınız. Yani bizim hani öyle bir tırnak içerisinde kullanılır ya, senin yaşın kadar benim bunu gör. Siz bizim yaşımız kadar Cumhuriyeti gördünüz. Hocamızsınız, büyüğümüzsünüz. Cumhuriyet'in 100. yıl kutlamalarına dair gözlemlerinizi çok merak ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Bir de hani biz söylersek Antalya TED'deki öğretmen gibi belki bizi bir yerlere alırlar da sizin gibi tırnak içerisinde bir aslana kimse bir şey yapamaz.
<chuckles>
Ne oldu?
Estağfurullah.
Gözleminiz ne? Cumhuriyet'in 100. yıl kutlamaları nasıl gözlemlediniz siz?
Çok teşekkür ederim. Sağ olunuz, var olunuz. Bu duygu ve düşüncelerimi ifade etmeme fırsat verdiğiniz için. Aslında gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları, halkı, Cumhuriyetimize, atamıza ne kadar sahip çıktığını gösterdi. Sağ olsunlar, var olsunlar. Anıtkabir'e akın akın giden insanlar da Ankara'da bayram olduğunu hissettirdi. Evet, Ankara'da bayram olduğunu hissettirdi deyince 1.182.425 Milli Savunma Bakanlığımızın bildirdiği rakam ama ben dahil birçok kişi günün değişik saatlerinde gitmek, daha doğrusu gitmek için harekete geçmeme rağmen saat en son 19.30'da Milli Savunma Bakanlığı değil pardon, Kara Kuvvetleri'nin orada halen daha şey açılamamıştı, trafik açılamamıştı ve giremedik.
Hı hı, hı.
Ben Anıtkabir'in etrafından dolaşarak girmeye çalıştım herhangi bir yol bulup ama yol bulamadım. Konya asfaltından Emeğe anca ulaşabildim yani.
Hı hı.
Bahçeli son durağa anca ulaşabildim. Dolayısıyla benim gibi pek çok kişi, pek çok insan Anıtkabir'e 29 Ekim'de değil, işte öncesinde, ertesinde ziyaret edebilme fırsatı bulabildik. Yani pek çok kişi kalabalık derken yani böyle hani 3,5-4 saat kuyruklarda bekleyerek girebildi arkadaşlarım, il dışından gelen arkadaşlarım.
Sağ olsunlar. Yani şunu söylemek istiyorum uzun lafın kısası. Türk halkı atasına sahip çıktı. Cumhuriyete sahip çıktı. Elbette İstanbul'daki tutulmalar da elbette.
Hocam Türk halkı dediniz. Peki, Sayın Senemoğlu, Türk halkı dediniz. Peki devlet yönetimiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Siz boşuna kelimeleri kullanmazsınız. Yani komple Türkiye derdiniz.
<chuckles>
Niye öyle düşündü? Ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, Türkiye sahip çıktı. Kesinlikle. Şöyle, yani aslında Cumhuriyet'in ilan edildiği yerde, başkentte devlet büyüklerimizi bütün gün boyunca görmek isterdik.
Hı hı.
Yani hatta işte hep ben Türk yıldızlarını gerek 30 Ağustos'ta Ankara semalarında özlemle görmeyi özlemle beklemiştim. 29 Ekim'de de aynı şekilde. Solo Türk'ümüze de çok teşekkürlerimizi iletmek isterim.
Hı hı.
Gerçekten 28 Ekim'de de 29 Ekim'de de atamıza misafir oldular. Çok teşekkür ederiz. Ama Türk yıldızlarımızı da Ankara semalarında görmeyi canı gönülden isterdik. Donanmamızın aslında haşmetini görmek büyük bir gurur, büyük bir onur. Ancak hani şeylerde bile şu son zamanlarda nedir onun adı?
Nedir?
Yarışmalarda Kim Milyoner Olmak yarışması bizim için önemli bir gösterge. Çocuklarımızın eğitimi bakımından. Eğer Ankara'yı başkent olarak anında söyleyemiyorlarsa çocuklarımız, demek ki burada bir hatamız var. Biz eğitim bilimcilerinin, biz devlet adamlarının, devlet insanlarının bir hatamız var o zaman. Ankara'yı başkent olarak <chuckles> başkent.
Onu bile öğretime. Peki hocam, Nuray Hocam, şunu merak ediyorum. 8. dakikadayız şu an. Hazır siz eğitime geçiş yapmışken biz geçtiğimiz hafta sizinle mesleki ve teknik eğitimi konuştuk.
Hı.
Ardından programla ilgili çok sayıda dönüt geldi. Siz bu dönütleri değerlendiriyorsunuz ve onun üzerinden konuşuyorsunuz. Siz öğrenme programları kitabınıza tekrardan bakma fırsatım oldu.
Evet. <chuckles>
Ben 28 dedim, siz 29. baskıya girecek dediniz. Bu arada onu da tekrardan buradan duyurmuş olalım.
Sağ olunuz, var olun.
Hocamızın efsane kitabı tırnak içerisinde, hocam efsanelere inanmaz, bilime inanır ama evet, o efsane kitap.
Onu şey yapmayalım, hani söylemeyelim, sanki reklam yapıyormuşuz gibi olmasın.
Ama şey çok hoştu hocam, çok hoşuma gitti.
<chuckles>
Ben sizin kitapla ilgili, siz lütfedip kitabı gönderdikten sonra bir tweet attığımda hiç tanımadığım bir takipçi, ben bunun işte bilmem 7.
Evet.
baskısını lisansta, işte 15. baskısını master yaparken okumuştum. İşte 29.
<chuckles>
baskı çok hoşuma gitti. Bu çok önemli. Hocam mesleki ve teknik eğitimi konuşurken başka bir şeyin üzerinde durmamız gerektiğini söylediniz siz programdan önce bu hafta ne konuşalım derken.
Biz sadece mesleki ve teknik eğitim değil, diğer meslekler de nihai noktada doktorluk da bir meslek, öğretmenlik de bir meslek ve bunun temelleri ortaokullarda ve genel liselerde öğrenciler meslek seçiyor. İsterseniz bu hafta biraz onu konuşalım. Mesleki seçmeli dersler için nasıl ortamlar hazırlanmalı vesaireyle başlayalım. Ortaokul aşamasıyla başlayalım. Ortaokullarda seçmeli meslek dersleri nasıl olmalı, nasıl bir süreç işlemeli, zorunlu seçmeli mi olmalı ya da okul idaresi Hazreti Muhammed'in hayatı, dini dersler vesaire mi zorladı? Çünkü normalde oradaki seçmeli derslerdeki amaç çocuğun meslekleri de tanımasıdır nihai noktada. Rehberlik alanının ışığında aydınlatmasıyla.
Kesinlikle. Asıl amacı o, evet.
Nedir, ne düşünüyorsunuz? Oradan gidelim isterseniz.
Teşekkür ederim. Geçen haftaki programımızdan sonra bir meslektaşım, hocam programlara ilişkin görüşlerinizi, nitelikli program, mesleki teknik eğitimde nitelikli program geliştirmeye ilişkin görüşlerinizi özlemle bekliyorum diye bir mesaj göndermişti. Tabii program geliştirme deyince şimdi sizin söylediğiniz noktaya geleceğim. Bütün milli eğitim sisteminin, yani ilk orta, okul öncesi eğitimden başlayarak ilk orta, lise programlarının da geliştirilmekte olduğunu dün akşam bir arkadaşımın mesajıyla öğrenmiş bulundum.
Nuray Hocam, ben de bu noktada bir şey ilave edeyim. Siz de belki bunu üzerinden de bir ekleme yapmak istersiniz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi müfredatların tırnak içerisinde öğretim programlarının değişmesi, öğretim programlarının değişimi önemlidir.
Müfredat, evet.
Çağdaş dünyada da 3 yılda 5 yılda bir ortalama yapılır vesaire, bu konuşulur ama ben bir tweet gördüm. Bir hocamız işte X branşla ilgili Kızılcahamam'da yanılmıyorsam öğretim programı kampındayız falan gibi bir şey yazmış.
Hı, evet.
Fotoğrafta Türkiye'nin akademisyenleri var. İşte isimler var. Ben 25 yıldır eğitimin içerisindeyim hocam. Yani ben Diyarbakır'da nehrin kenarında bir eğitim kuzusu kaybolsa bilecek kadar konuya hakim. Yani gerek sahaya gerek teoriye bu yönüyle.
Evet, evet. Hı hı.
Hiçbir tanesi tanıdık gelmedi bana. O zaman kimler yapıyor bu öğretim programı değişimlerini? Ben onu gerçekten anlamadım. Bunu olumlu anlamıyla soruyorum.
Onu bilemiyorum tabii. Milli Eğitim Bakanlığı kimleri görevlendirdiyse onları, kimlerden görev talep ettiyse onlar yapıyorlar. Ama ne kadar hani eğitim programları ve öğretim alanında. Eğitim programları ve öğretim adı da alanın sonradan konmuş bir ad. Program geliştirme ve değerlendirme alanında yüksek lisansı, doktorası, doçentliği, profesörlüğü. Şimdi şöyle, sadece adının önünde takıların olması da yeterli bir şey değil elbette bildiğimiz gibi.
Evet.
Hani şeyden bağımsız olarak söyleyeyim. Gönderilen metinde, arkadaşımın benimle paylaştığı metinde özellikle beni çok endişelendiren nokta şuydu. Eğitim programları ve öğretim ve değerlendirme, ölçme ve değerlendirme alanına ilişkin tüm kavramlar keşmekeş içinde bir çerçeve hazırlanmış. Beceri temelli program diye. Yani bu yeni bir şey değil ki aslında kazandırdığımız bütün özellikler sonuçta beceridir. Bilişsel beceriler, duyusal beceriler.
Nuray Hocam tam da bunu kastettim. Az önce fotoğraftaki kimseyi tanımadım derken bunu kastettim.
Psikomotor beceriler.
Bakın siz metne bakmışsınız. Bu alanın uzmanı bir kişi olarak metnin bir kere kavramların bile doğru kullanılmadan oluşturulduğunu söylüyorsunuz. Doğru mu anladım?
Kesinlikle ve hiçbir şekilde beyin dostu değil. Kavramlar birbirinin içine girmiş.
Hı hı.
Bilginin doğasına sahip olmayan ellerden çıktığı kesinlikle belli. Yani ben hiçbir arkadaşımı töhmet altında bırakmak istemem ama nitelikli bir temel çerçeve değildi. Bu konuda bu programdan Milli Eğitim Bakanlığımızı hani benim haddime değil uyarmak.
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Ama bu alanı
Sizin göreviniz bence, siz bu ülkenin eğitim bilimcisisiniz. Tam tersine bu epistemolojik uyarıları yapmanız gerekiyor bence.
Bu alanın yarım yüzyıldan fazla bu alanın içinde olan bir birey ve dünyanın içinde olan bir birey olarak sadece Türkiye'de değil, halen de dünyanın içinde olan bir hoca hasbelkader ve öğrenci olarak, yani şu anda da öğrenci olduğuma inanıyorum. Bu program hiçbir şekilde yerli yerine oturamayacak çünkü kavram karmaşası var. Çünkü bilginin doğasına uygun bir sistematiği yok. Yani moda kavramlarının peşine takılıp beceri temelli, işte bir zaman önce yeterlik temelli, Amerikalılar yeterlik temelli dediği için yeterlik temelli. Amerikalılar sonra standart temelliye geçtiler. Standart temelli yapmadık biz. Ama yeterlik temelliler konuşuldu. Aslında bunların hepsi kazandırılmak istenen özelliklerdir. Bu özellikler öğretme, öğrenme süreçleriyle kazandırılır ve ölçme değerlendirme etkinlikleriyle de yoklanır. Başından sonuna tekrar düzeltilir. Tekrar yani hani dünyanın aslında sistematik bir şekilde işe koştuğu program bu kadar keşmekeş ve öğretmenlerimizin anlamlandıramayacağı, velimizin anlamlandıramayacağı, hatta müfettişlerimizin, müfettişler artık denetlemiyorlar sanıyorum son yıllarda sınıflarda falan, anlayamayacağı, hatta bürokratların anlayamayacağı bir şekilde, hatta hazırlayanların anlamamış olduğundan emin olduğum bir şekilde hazırlanmış. Dolayısıyla bir sistematiğe oturması lazım. Mesela hani biz hazırladık diye değil ama pandemiden önceydi, 2019'dan önceydi. Ölçme Değerlendirme Genel Müdürlüğü'nde Sadri Şensoy Bey'in genel müdür olduğu dönemde biz onlara bir ilkokuldan başlayıp ortaokul sonuna kadar bir program, çeşitli derslerde nitelikli bir şekilde bir program hazırlamıştık.
Hı hı.
35 öğretim üyesinin katılımıyla, öğretim elemanının katılımıyla aslında onu da önlerine alabilirler. Biz bilgi saklamayız hiçbir zaman. <laughs> Oradan hareket edebilirler.
Ama Nuray Hocam, şu konuda yanılıyor muyum? Şu konuda yanılıyor muyum?
Hı hı.
Arkadaşlar konuyu değiştirdik. Bana reji diyor ki hocam seçmeli meslek dersler ortaokullarda nasıl işlenmeli falan.
Hı.
Başka bir yere geldik ki bu daha önemli bence şu an.
Şimdi oradan seçmeli derslere gidebilirim.
Evet. Yok, şunun için hocam gitmeyebilir. Siz nasıl uygun görürseniz şunun için söylüyorum.
Tamam.
Çünkü Sayın Bakan'ın şöyle bir açık, gelecek hafta bunu konuşabiliriz. Sayın Bakan'ın geldikten itibaren ki ben hep aynı şeyi söylüyorum. Sayın biz hep işte kamuoyunda çok eleştirildi işte 2017 yılında İsmet Yılmaz döneminde evrim kuramı kaldırıldı. Yani öğretim programları değiştirildi. Atatürk ve inkılapları azaltıldı falan.
Hı hı.
Ama insanların kamuoyunun çok bilmediği ki eğitim kamuoyu da bunu bu kadar bilmez. Çünkü eğitime hakim gazeteci, köşe yazarı sayısı çok az. Bilenler de ortada kuyu var yandan geç tarzı suya sabuna dokunmadan yazdıkları için buraya girmezler.
Hı hı.
Şunu söyleyeceğim. 2017 yılındaki bu öğretim programları değişikliği dönemin müsteşarı Yusuf Tekin zamanında yapılmıştı. Sayın Tekin şu an bakan. Yani 2017'de onun zamanında yapılmıştı.
Anladım.
Şimdi de Sayın Bakan ısrarla öğretim programları değişecek diyor ve sizin bu söyleminizden hareketle de öğretim programları çok önemli. Evet, öğretim programları değişmeli ama soru nasıl değişeceği kısmı. Doğru mu, yanılıyorum?
Nasıl değişeceği kısmı, evet kesinlikle öyle. Bir defa kazandırılacak özelliklerin elbette 21. yüzyıl ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte hedefler olması gerekir. Bu hedefleri net olarak koymamız lazım.
Hı hı.
Hedef söyleme, bunlar kazanım diye tutturdular aslında Milli Eğitim Bakanlığı 2000'li yılların başından beri. Hatta ben Talim Terbiye Kurulu'nda kısa bir süre üyeydim.
Hı hı.
2002 Haziran'ından bir 10 ay itibaren bir 10 aylık bir süre içinde orada bir biyoloji öğretmeni arkadaşımız objektif karşılığında, öğrenme çıktısı karşılığında kazanım. Öğrenme çıktısı karşılığında şimdi öğrenme çıktısı kazanım. Öğrenme çıktısı kazanım olabilir ama kazandırılacak özellik kazanım olmaz. Biz öğretim programlarında Biz öğretim programlarında kazandıracağımız özellikleri belirliyoruz. Bu özellikler de hedeflerimizdir.
Nuray Hocam, ben sizin bu söylediklerinizden şunu da anlıyorum.
Hedef davranışlarımızdır.
Doğru mu anlıyorum? Şimdi ben geçenlerde böyle dezavantajlı bölgelerden birini gezerken çocuğun biriyle sohbet ettim. Sonra orada bir meslek grubundan biriyle sohbet ettim okulun dışında. İşte benzindi, havaydı, koşullardı falan. Nasıl gidiyor dedim, işte benzin zamlandı falan.
Hı hı.
Evet hocam dedi, ben dedi işte gidiyorum dedi, 4 kilo benzin alıyorum dedi. 4 kilo benzinle de dedi işte 100 tane gidiyorum. Şimdi normalde 4 litre benzin alıyorum, 100 kilometre gidiyorum demesi lazım. Ölçü birimlerini yanlış kullanıyor.
Demesi lazım, değil mi?
Bu ölçü birimlerini, ya bunu şunun için söylüyorum. Şimdi o meslek grubundaki kişi de bu eğitim sisteminden çıkmış bir bireyimiz. Benim anam, babam, amcamın oğlu, dayımın oğlu, halktan biri.
Çocuğumuz, değil mi? Evet.
Şimdi hocam sıradan halktan biri bunu böyle kullanabilir ama siz ilk girişi yaparken öğretim programları ile ilgili o metni okuduğumda dediniz.
Hı hı.
Şimdi kavramsal çerçeveyi uygun oturtmazsanız, John Locke Eğitim Üzerine Düşünceler kitabında 1700'lü yıllarda bir eğitim dilinin oturtulması gerektiğini, eğitimdeki en önemli problemlerden birinin de kavramların yerli yerinde kullanılması.
Evet.
Ya şöyle düşünün, ben bir yabancı Türkçeyi öğrendim.
Kesinlikle.
Diyorum ki işte Nuray Hocam ben var, gelmek, gitmek, etmek. Siz kelimeleri o kadar tane tane ve anlamlar yükleyerek kullanıyorsunuz ki bunu şunun için söylüyorum. Gömleğin ilk düğmesi yanlış düğümlenirse bu öğretim programı değişikliği nasıl olacak?
Kesinlikle.
Bunun ana felsefesinin ortaya konduğu metin epistemolojik olarak yanlış bir kere. Yanlış mı düşünüyorum?
Kesinlikle çok doğru düşünüyorsunuz. Bu aslında akla evvel
Arkadaşlar benden kaynaklı bir internet bağlantısı sıkıntısı da olabilir. Hocamdan kaynaklı da olabilir. Şu an itibariyle ses gitti ama devam edelim, kesmeyelim. Hocam muhtemelen geliyor. Eğer stüdyo duyuyorsa sıkıntı yok. Ben kaynaklı olabilir.
Kimler bunları söyledi ise bilmiyorum ama yapılandırmacılık 2005'te yapılandırmacılık yeni ortaya çıktı zannettiler.
Hı hı.
Aslında bakınız, köy eğitmenlerine hazırlanan kılavuzun tamamı onların eline verilen rehber yapılandırmacı yaklaşımı esas alarak hazırlanmış bir öğretim kılavuzu aslında. Yapılandırmacılık yeni ortaya çıkmış gibi, adı belki yeni olabilir.
Ama Nuray Hocam,
Yeni, Türkiye'de yeni dillendirilmiş olabilir.
siz şu çok acı değil mi? Belki siz bizim takip ettiğimiz kadar medyanın bu kısmını takip etmiyorsunuz. Çok normal. Siz bir bilim insanısınız, üretim yapıyorsunuz. Bununla işiniz de olmamalı. Şimdi geçenlerde bakanlıkta çok üstte birisi bu öğretmen mülakatlarını konuşurken diyor ki isim özellikle vermek istiyorum, kamuoyuna yansıdı. Biz öğretmenlerimizin öğrencilerimize ne öğreteceğine biz karar verip bunu sınayacağız. Bunun adı alan bilgisidir. Alan bilgisi de fakültelerde öğretilir. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Bunu dinleyen gazeteci eğitime hakim değil, refleks verip haber yapamıyor. Bunu dinleyen siyasetçi, eğitimci, öğretmen, eğitim bilimci, siyasetçi olmadığı için konuya hakim değil, mecliste cevap veremiyor. Bunu kullanan bürokrat, bakan, bakan yardımcısı eğitim bilimine, terminolojisine hakim değil. Biz ne yapacağız hocam? Ne olacak bu eğitimin hali? Yani anlatabiliyor muyum? Yani ben yıllardır, 25 yıldır eğitimin içindeyim.
Yani
Sizi dinlerken acaba yanlış bir kelime kullanır mıyım diye düşünüyorum. Çünkü siz terminolojiyi kullanıyorsunuz.
Estağfurullah.
Ne olacak hocam bizim bu halimiz o zaman?
Sayın Aybek, şimdi bu halimiz Amerika'da bulunduğum sırada gene 2006'ya gideceğim ama benim için hani çok geç değil, sizler için çok eski kalmış <laughs> olabilir. 2006 yılında NPR'da, radyoda, daha önce de ifade etmiş olabilirim, fizik Nobel ödülü almış hocayı davet etmişlerdi. Hoca radyoda sorduğu soru şuydu sunucunun, yani fen bilimleri alanının en önemli sorunu nedir? İşte sayın şu anda adını hatırlayamıyorum Nobel ödülü fizikçinin. Şu anda fen bilimlerinin en önemli sorunu nedir diye sorduğu zaman Amerikalı Nobel ödüllü fizik profesörü şunu söyledi: kavram karmaşası dedi. Fen bilimlerinde eski kavramlara yeni terimler verilmesi ve bilim dilinin aslında sürekliliğini, birikikliğinin engellenmesi, sanki eski kavramlar yeni terimlerle ifade edilince yeniymiş gibi, yeni bir şey öğreniyormuş gibi ona zaman harcıyoruz. Bu moda terim uydurmaktan vazgeçmemiz lazım. Eğer gerçekten
Nur Hocam, son bir dakikamız, öğretim programları ile ilgili toparlarsanız ben başlığı da öğretim programlarıyla ilgili koyacağım. Uygun görürseniz haftaya öğretim programlarıyla devam ederiz. Ya da bu ortaokullarda seçmeli meslek dersleri nasıl bölmeli?
Devam edelim. Öğretim programlarıyla devam edelim. Özellikle öğretim programlarının öğelerine verilen adlar, keşmekeş alanlar, beceri alanları hepsi birbirinin içine girmiş durumda. Dolayısıyla yani bu beceri temelli deyince beceri olmuyor zaten program.
Hı hı.
Ya da öğretimimiz beceri temelli olmuyor. Bir zaman bundan önce efendim çoklu zeka temelli oldu. Ondan önce işte yeterlik temelli, proje temelli, bilmem ne temelli olunca temelli olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Onlar aslında öğretim öğrenme süreçlerinde işe koşacağımız stratejiler.
Hı hı.
Mesela işte Proje temelli deyince proje yoluyla öğrenme. Ama her şeyi proje yoluyla öğretemezsiniz. Bazı temel kavramları yerleştireceksiniz, anlamlandıracaksınız çocuklarımıza. Bunu projeyle de yapabilirsiniz. Buluş yoluyla da yapabilirsiniz. Projenizi buluş yoluyla yapabilirsiniz. Önemli olan öğretme stratejilerini ve öğrenme stratejilerini işe etkili bir şekilde koşmalarını sağlamak öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin. Şimdi beceri temelli dedi, hani kazanım temelli der gibi burada. <chuckles> Hedef temelli der gibi, yeterlik temelli der gibi.
Hocam uygun görürseniz bununla son birkaç cümlenizde, son birkaç cümleyle peki istersen şöyle bir başlık koyalım mı? Gerçi programdan sonra da konuşuruz. Milli Eğitim Bakanlığı öğretim programlarını neden yanlış değiştiriyor? Soru işareti tırnak içerisinde verip belki konuşuruz detayını. Bir başlık da koyarız biz bunu.
Belki neden yanlış değiştiriyor demeyelim de hani yani daha yumuşatarak. <chuckles>
Onu konuşuruz. Onu konuşuruz.
Evet.
Onu manşetten verip bir sonraki hafta da bunu aslında devam ettireceğimizi de belirtiriz. Hocam son bir iki cümlenizle bitirelim uygun görürseniz.
Aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nı da çok suçlamıyorum belki. Onu yönlendiren akademisyenler asıl sorumlular bence.
Hı hı. Tabii. O zaman şöyle deriz hocam. Akademisyenler Milli Eğitim Bakanlığı'nı neden yanlış yönlendiriyorlar?
Eğitim eğitim
<chuckles>
Evet, onu söyleyebiliriz.
Tabii ki, tabii ki. Hocam şunun için söylüyorum.
Program geliştirmede akademisyenler Milli Eğitim Bakanlığı'na doğru rehberlik yapabiliyor mu? Evet.
Gibi bir başlıkla veririz. Bunu şunun için söylüyorum.
Siz daha iyi ifade edersiniz kesinlikle.
Tamam. Tamam hocam, onu konuşuruz detaylarını. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim. Gelecek hafta devam ederiz artık.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olunuz. İyi akşamlar diliyorum herkese, izleyicilerimize.
Sağ olun. İyi akşamlar. İyi akşamlar değerli hocam.
İyi akşamlar.
Evet sevgili 23 derece izleyicileri, Cumhuriyet'in 100. yılının ilk programını Cumhuriyet'in önemli bir bilim insanıyla Profesör Doktor Nuray Senemoğlu ile yaptık. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla son ayların sadece Türkiye'nin değil dünyanın en çok takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında biz Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.